Senin sesin mi geldi lan bana?
Yok.
Şarkı sol arka var. Aa, botmuş ya.
Ya şu tepeye bir çık ya.
Soldan yiyeceğiz gibime geliyor ama hadi bakayım.
Kim kimi yediriyor lan?
Canım benimi de aldım. <clears throat>
Nasıl buraya çıkılmıyor ya?
Aha.
Boz.
Kardeşim öyle sıkma ölürsün. Sen de sıkma öyle. Sen de öldün kardeşim, çık. Hadi çık. Yallah lobi. Temiz. <laughs> Oğlum. KNT var mı? Buralarda, bunlarda. 5 tane kar varmış.
Bilmiyorum ki şuradaki...
Görmedim.
İki evin arasından geçti.
Bu ne? Burada da adam var.
Karşıda loot var.
Hı hı. Araba geldi. Git basıyorum ben. Onu öldürsen.
Ya yalan sıkıyorsun sen ya. Arabanın dibinde kanka. Arabanın tam dibinde adam. Arkadaşını koruyor kayada.
Görmüyorum ki.
Kayada arkadaşı şu an kaldırıyor. Gel yanıma. Alttaki kaya ya arabanın orada bak. Bak oradan küçük ufak görünüyor bak kendisi. Sağdan pikledi. Bomba atıyor.
Ben niye görmüyorum ya?
Üf.
Ha, 60 ya, tamam.
Bak orada beyazdı.
Manyak.
Evet.
Kaldır bakayım sen şimdi arkadaşını, ben bir kit basayım. <clears throat> Üf.
<laughs> Bir tanesi kaldı ama.
<laughs> Oyuncu be. Kaldı mı? Ölür kardeşim. Belli. Üf, çok iyi oynuyoruz ya. Yalnız kaskım, bak kaskımın 12 canı var.
M24'ler.
Yeleğimin 113 canı var. Nasıl?
Mükemmel.
Bunlarda yok mu hiçbir şeyler bakayım?
Bas bas. Biraz daha sağlı.
Bence bunun biraz daha vardır.
Şu tepeye oynuyor.
Dur bakayım.
Enemies ahead!
Bunun 100 canı var. Neyse ya.
Ama gelmezsen öldüm.
Geliyorum kardeşim de. Hadi bakayım.
Şu kayada birini vurdum ama solumuzu oynamamız lazım.
Enemies ahead!
Oynayalım. <clears throat> Koş, koş oradan. Oha, oha, bu ne, bu ne? Dur, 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 dur.
İki tane baygın var o gruptan.
Adam, adam, adam çok iyi sprey attı.
Aa sağımızda koşarak geliyor.
Bütün mermileri girdi bana. Helal olsun.
Oğlum ha bir tane kill geldi. Sağımız var, solumuz var. Sağımızı görüyorum. Maviden yiyecekler.
Ben görmüyorum. Ha, koşacaklar o zaman.
Kaya.
Enemies ahead!
Önümüzü almamız lazım ama.
Nerede? Pardon.
Bir dakika. Oo, sağımızı almamız lazım. Sağımız tehlikeli olmuyor.
Aha, burada, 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 burada. Alacağım, alacağım şimdi onu. Şunu ben bir çalayım. Ha, sen çaldın.
Ben mi çaldım? Uaa. Sağımıza ne oldu? Sağımıza çıkmadı.
Sağ ne oldu ya?
Tamam mı? Bilmiyorum. Aa mavide.
Gördüm. Tamam.
Go. Oha köprü yer lan. Araba da var. Fındık mı?
Aha.
Ne aha. 3 kişi mi öldürdün sen?
Bittiler kardeşim. Hı hı. <laughs> Tabii.
Bir spreyle.
Ders niteliğinde bir spreydi.
812 metre. Kafa yardım.
Yok artık. Nerede?
Aha. Sağ üstümüzdekiler Türk. Hangisine vuralım? Şu tepe var sağ üstte.
Önce yabancıları vurarım. Vuralım.
Önce yakın ama. Yakını vuralım. Yakın bize bastı. Türkler bizi vurdu.
Nasıl yani? Hay YouTube.
Ha, YouTube önümüzde.
Yavaş git. Geldim.
Elime tava aldım.
İşte oyuncu.
Ev tarafına mı geçmişler?
<laughs>
Aha.
Oo.
Sağdan basıyor.
Ay.
Bomba falan atıyor.
Aha. Ay. 7.
Kim yedi ya?
Tepe.
Bak şurada bir tane yılan var ha.
Oha, ışınlandı.
Pingi var ya. Pingi var ya. Neyse Türkler vuruldu.
Türkler mi vuruldu? Kardeşim yapmayın ya. Sadi kaskım yeleğim yok ama bu maçı win almamız lazım.
Alacağız. O alttaki bize çok yardım edecek. İzle şimdi. Arkamız var mıdır? Yok. 2 biziz. 3 o. 2 de yukarı. 2-2-1 kaldık kanka. Kim lan o? Aşağıya sıkıyor kesin. Ben görmüyorum ama.
Bu maç win olsaydı beğenirdiniz değil mi? <laughs> Nerede? Nereye sıktın?
Gaya. Gaya'da.
Hangi kaya? Aa gördüm.
Oha.
Ay.
Beyni yarıldı.
Keşke F2 atacağımı sıksaydım.
Beyni.
Aynı anda sıkmış olurduk ha.
Kanka beyni yarıldı. Kit basıp çıkması lazım ama neyse. Ne yapıyorsun manyak? O aşağıya mı sıkıyor hala?
Şimdi senin onun beynini yardığına göre <clears throat> ben kafa atarsam o bayılacak.
Kanka şu an yiyeceği bir kafa bayıl. Bayılması lazım.
Hop. O ne lan? Kardeşim önce bir alana gir be. Ya üf, keşke ben alsaydım.
Kankam vallahi şu an. Bir tane alttan yukarı çıkıyordu kanka. 1-1-2 mi?
<clears throat> Yani.
Aa, birisi vurmuşlar. O kaya da o yatar ha. Bir bize versene. Bir şey yok anlatacağım ben. Bir bize alan bir versene. Ana kaskı yok lan onun. Kel bir şey çıkacak oradan bak soldan. Kel bir şey çıkacak.
7.
Aha sana da vurdu. Benim cana bak ya.
7 niye ölmedi? <clears throat> Yemedim arkadaşlar, ben mi yanlış gördüm? <clears throat> 7 yani. Aha. İyi vuruyorsun ha. Dur bakayım.
Hayır onlar iki kişi.
Ha, 2 vs 2 mi yani? Benim de kaskım yok.
Hmm. <laughs> Ama onlar bize koşacak. Koşuyor bak.
Koşuyor mu?
Biri aşağı doğru atladı.
Kafa mı la bu?
Kanka yalan atıyor ama biri evlere koştu.
Sprey attım.
Haberin olsun.
Hadi be.
Görüyorum. Evlerdeler mi?
Eve indi.
Hmm.
Ne oluyor lan? Ne oldu lan?
Ben şu an oturuyorum ha. Duvar arkası öyle sıkıyorlar. Şu an beni güzel ile hocam. Nice try.
Ne diyorsun ya?
Kanka görme var ondan eminim şu an bana.
Haydi.
Sadece görüyorlar ama başka bir şey yok.
Nerede peki hiç? Aha.
Ama işte bazen yeteneksizlikler.
Üf.
Satar mıyım şu an?
Satma.
Evin tamam evin arkasındaydı.
Bekle. Kardeşim onlar evden çıkacak. Bekle şu win'i alalım.
Evin arkasında bekledim çıktılar.
Aha. Hop. Öldünüz kardeşim.
Bak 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 smoke'tan da vuruyor.
İşte budur ya.
Bak
İşte budur ya. Bir set hemen hani ölmüştü.
birisi ben öldü sandım bayağıdır görünmüyordu.
Ben de smoke'tan vurdum. Ben hile miyim şu an?
Hayır oğlum sen koşu yolunu gördün. Adam bana her mermiyi soktu.
<laughs>
Hayır.
Eline sağlık kardeş. Güzel win oldu bak.
Afiyet olsun kardeşim.
14 kill var. 2 man squad Avrupa'da Sanhok.
14 değil 23.
Bende 14, sende 9, 23.
9.
Yani server'ın dörtte birini vurmuşuz sadece.